Tamam o zaman ben akşam yemeklerini hazırlamaya başlayayım. Yani siz de benim marifetlerimi görmüş olursunuz. A, tabii tabii buyurun geçebilirsiniz. Yani biraz fazla yorulursunuz ama onun dışında bir şey olmaz. Yo yo benim için sıkıntı değil. Asansör de geldi, ben gideyim. Ee, ne diyor kadın? Oldu mu? Bitti mi yani iş? Geliyor kesin değil mi? Geliyor geliyor da sen neden bu kadar heveslendin? Anlat bakalım. Ya kadın dedi benim için çok sıkıntı olmaz dedi. Şimdi akşam yemeklerini hazırlamaya gittim. Marifetlerimi göstereyim falan filan diye. Ya bayağı şakacı bir kadın. İyi anlaşacağımı düşünüyorum. İsmi neymiş? Ay vallahi telaştan sormadım ki. Dur birazdan sorarım. Bu arada parti için aşırı heyecanlıyım var ya. Ay herkes duyunca böyle şok falan olacak gibime geliyor. Acaba kimler kız kimler erkek bekliyor çok merak ediyorum. Ay al benden de o kadar. Valla benim babam kız olacak diye düşünüyordu ama. Neyse hazırladık, sen baktın mı? Ay, gördüm tabii, ben hazırladım. Ay doğru unuttum. E işte öyle. Biz ne yapalım? Bilmem ne yapalım. Evet sen bu aralar içtin mi yani? Kafan mı güzel? Bilmem. Neyse yani şey diyorum. Acaba hani şimdi bebeğe bir şeyler mi alsak falan filan. Olabilir. O zaman alışverişe çıkalım. Tamam hadi sen çantanı falan al. Ben aşağıda bekliyorum. Hemen alayım. Aa, şey biz çıkıyoruz. Bu arada ismin neydi? Didem. Sizin de Yaren galiba. Babanız öyle söylemişti. Evet evet benim Yaren. Ee, ne diyeyim? Eşimin de Emre. Evet evet eşi olurum ben artık kendisi. Neyse hadi artık biz çıkalım. Evet biz çıkıyoruz. Ee, kısa zaman kısa zaman içinde geliriz. Tamam tamam ben zaten yemekleri hemen hazırlayacağım. Siz kısa zaman içinde gelirsiniz. Tamam ben sana telefon numaramı vereyim. Bana oradan ulaşırsın. Olur mu? Olur. Evet bu şekilde. Neyse biz çıkalım o zaman. Hadi gel. Hadi gidelim. Geldik. Evet. Şunlara bak ne kadar tatlış gözüküyorlar. Dur ben bir sepet alıp geleyim, sen burada bekle. İyi tamam ben de oyuncak seçerim işte bir şeyler falan bakarım. Tamam. Getirdim. Al buraya sen şu çantanı koy. Sen baktın mı bir şeylere? Baktım baktım fiyatları da gayet güzel ve gayet ucuzlar. İyi tamam o zaman biz de hemen şeyimizi yapalım buradan alışverişimizi, sonra gideriz. Evet. Bak mesela buradaki bir tane emzik. Şu bayağı mükemmel, çok güzel. O yüzden aldım. Ondan sonra buradan bu çok güzel. Bunu çok beğendim. Gel buraya. Şuradaki şeyleri alalım. Bunu alalım mesela. Şunu da şöyle. Evet mükemmel. Bunlar iki olarak mı satılıyor acaba? Evet iki olarak satılıyor. Baksana çok güzel bir kutuda varlar. Evet. Ama fena yoruldum. Dizemeyeceğim galiba. Tamam ya ben dizerim, sıkıntı yok. Ya. Ya. Ay kız. Neyse ben dizmeye gidiyorum o zaman. Tamam sen diz, ben biraz dinleneceğim. Sen yorulmaman zaten. Yorulmaman lazım zaten. Oh, çok yoruldum ya. Buraları kim dizdi zannediyorsunuz? Tabii.